Mİ'RAC GECESİ MÜNÂCÂTI. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddüs. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddüs. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddüs. Ve es'elüke bi esmaike ya Rabbena, ya İlahena, ya Seyyidena, ya Hafizana, ya Kadirana, ya Razikana, ya Delilena, Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul emanu, hallisna ve ecirna ve neccina minen nar. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin, İsmi zatın hürmetine, İsmi azamların hürmetine, Esmaül Hüsnan hürmetine, Miracı Güzi'nin sahibi Hazreti Muhammed Aleyhisselam hürmetine, şu mübarek günde ve gecede yaptığımız, yapacağımız bütün dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım bu gece sen kulun Habibini Sidretül Münteha'ya yükselttin. Zamanı mekana, kulun kudrete sığmadığı bir sır ile miracı lütfettin. Biz ise acz içinde, yükler altında, nefsimizin ve dünyanın ağırlığıyla yere eğilmiş kullarınız. Sen el-Ali, el-Azim, el-Latifsin. Bizler ise zayıf, muhtaç ve kırığız. Allah kullarına karşı çok lütufkârdır buyuruyorsun. Bu kelamına sığınarak sana dehalet ediyoruz. Şu mübarek gece hürmetine bizlere namütenahi lütuflarda ve ihsanlarda bulun ya Rabbi. Ey Allah'ım! Günahlarımız çok, kusurlarımız derindir. Rahmetin gazabını geçmiş, affın ümitsizliği silmiştir. Sen el-Gafur, er-Rahim, et-Tevvabsın. Bizleri kapından kovma. Ey nefislerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Hitabının muhatabı olmayı bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Kalplerimizi tövbe ile yıka, gözyaşlarımızı, tövbelerimizi kabul buyur ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, biz sana fakrımızla geldik. Zira sen el-Gani, biz ise fakiriz. Dermanı olmayan derdimizi, kapısı açık tek dergah olan sana arz ediyoruz. Hanelerimize huzur, gönüllerimize sükûn, ailelerimize merhamet indir ya Rabbi. Kırılan bağları onar ya Rabbi. Susan muhabbetleri dirilt ya Rabbi. Eşler arasına meveddet, evlatlarımıza salah ve istikamet ihsan eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, bu gecede ümmeti Muhammed'in ahını sana taşıyoruz. Mazlumların gözyaşı göğe yükselmişken, zalimlerin zulmü yeryüzünü boğmuşken, sen el-Adil, el-Hakem, el-Kahharsın. Zulmü yerle bir eyle, adaletini tecelli ettir. Kalpleri birbirine düşen fitneleri söndür. Ümmete basiret, dirayet ve vahdet ihsan eyle. Bizleri kardeşler kıl. Ey Rabbimiz, bizleri miraca çıkartacak amellerimiz yok. Fakat Habibinin hürmeti var. Onun secdede ümmetim, ümmetim diye inlemesine vesile kılarak sana yalvarıyoruz. Bizleri de nefsimizin esaretinden, korkularımızın zindanlarından, dünyanın karanlık ağırlığından kurtar ya Rabbi. Kalplerimize birer iç miraç lütfeyle ya Rabbi. İmanı derin, ahlakı güzel kullarından eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, darda kalanlara ferahlık ihsan eyle. Hastalara şifa, borçlulara eda, mahzun gönüllere sürur ver ya Rabbi.
Ümitsizliğe düşenlere ümit, yolda kalanlara yol, karanlıkta kalanlara nur ol ya Rabbi. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter vaadinde bulunuyorsun. Bizim tevekkülümüzü sağlam eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, son arzularımız sana sığınmaktır. Kabul sendendir, dua bizdendir. Bu mübarek Miraç gecesi hürmetine dualarımızı makbul, halimizi mamur eyle Allah'ım. Allah'ım bu gece ki sen zulmetten nura yükselişin gecesini Habibine lütfettin. Bizler ise zulmün gölgesinde inleyen kulların feryadını sana taşıyoruz. Sen el-Basir'sin, her şeyi görensin. Sen es-Semi'sin, her ahı işitensin. Yeryüzünde işlenen zulümler sana gizli değildir. Mazlumların titreyen dudaklarından yükselen dualar senin katında kaybolmaz ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, zalimler azdı, haddi aştı, güçlerine aldanıp kendilerini unuttular. Oysa sen el-Kavisin, el-Metinsin, el-Kahharsın. Zulmü ayakta tutan bütün düzenleri yerle bir eyle ya Rabbi. Mazlumların ahını yerde bırakma ya Rabbi. Zalimler yaptıklarından gafil sanılmasın. Allah onlara mühlet verir buyurduğunu, adaletini tecelli ettir ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Ey Allah'ım, demir kapılar ardında haksız yere tutulan, suçsuz olduğu halde özgürlüğünden mahrum bırakılan mazlum kullarına rahmetinle muamele eyle. Zindanları Yusuf Aleyhisselam gibi onlar için birer arınma ve kurtuluş kapısı eyle. Ya Rab sen el-Fettah'sın. Kapalı kapıları açansın. Sen el-Müntakimsin. Mazlumun hakkını zalimden alansın. Mazlumların üzerine çöken bu karanlığı dağıt, gecelerini sabaha çıkar ya Rabbi. Ya Rabbel Alemine, ya Erhamer Rahimin. Hapishane duvarları arasında yükselen duaları kabul eyle. Annelerin gözyaşlarını, Evlatların hasretini, eşlerin sessiz feryadını boşa çıkarma ya Rabbi. Ya Rab sabır ver ama sabırla birlikte ferah kapısını da aç. Onları özgürlüğe, ailelerine, onurlu bir yaşama sevincine kavuştur ya Rabbi. Allah mazlumların duası ile zalim arasında perde bırakmaz müjdesini bu gecede tecelli ettir ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Biz biliyoruz ki kuvvet zulümde değil, adalettedir. Hak geç de olsa mutlaka zuhur edecektir. Sen el-Hak, el-Adil, el-Nasir'sin ya Rab. Mazlumlara yardımını geciktirme, zalimlere ise hidayet ver ya da zulümlerine engel ol ya Rab. Yeryüzünü kanla, gözyaşıyla ve korkuyla yönetenlerin saltanatlarını söndür ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bu Miraç gecesi hürmetine zulüm altında ezilen bütün insanlara bir çıkış yolu lütfet. Kalplerimize korku değil cesaret, umutsuzluk değil tevekkül, yılgınlık değil direniş ihsan eyle. Bizleri mazlumdan yana saf tutan, hakkı söyleyen, adalete ayakta tutan kimselerden eyle ya Rab. Ya Rabbi sana sığındık. Sana dua dua yalvarıyoruz. Kabul senden, dua bizdendir ya Rab. Mazlumlara nusret eyle. Zalimlere kahrını gönder ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Bu gece ki Habibini yeryüzünün ayrılıklarından alıp vahdetin ufkuna yükselttin. Bizleri ise dağılmaya yüz tutmuş, kalplerimizle sana yöneliyoruz. Sen el camisin. Dağılanı toplayan, ayrı düşeni birleyensin ya Rabbi. Kalplerimiz senin kudret elindedir. Bizi bize bırakma ya Rabbi. Ey Rabbimiz, kardeşliğimiz zayıfladı, sözlerimiz keskinleşti, gönüllerimiz incindi, nefsimize uyduk, insafı unuttuk, hüsnü zannı terk ettik. Oysa sen müminler ancak kardeştir buyurdun. Aramıza düşen soğukluğu değil, bu ilahi hitabı hakim kılmak istiyoruz. Kalplerimizi yeniden iman ortak paydasında buluştur ya Rabbi. Ey Allah'ım, bizi kuvvette birlik, hillette sadakat, darlıkta dayanışma üzerine kardeşler eyle ya Rabbi. Menfaatte değil hakikatte buluştur. Aynı secdeye kapanan başları, aynı duaya amin diyen dudakları birbirine düşman eyleme ya Rabbi. Sen el müellefetül kulüpsün. Kalpleri telif eyle, kalplerimizi telif eyle. Kalpleri sadece sen telif edersin ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Ordu bozan fitnelere, kardeşi kardeşe düşüren nifaka, sözle ve sükûtle ayrılık eken münafıklığa karşı bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Şeytanın ve nefsin aramıza ördüğü duvarları yık ya Rabbi. Bizleri dedikodu ile değil dua ile, itham ile değil merhamet ile bir arada tut ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, aramıza adalet koy. Öfkeyi değil, insafa hakim kıl, intikamı değil, affı yücelt, kırgınlığı değil. Ya Rab sen el-Halimsin, bize de hilim ihsan eyle. Sen el-Hakimsin, bize de hikmet ihsan eyle. Kalplerimizi sertlikten arındır, merhametle yumuşat ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Ey Rabbimiz, birliğimizi bozmaya çalışanlara karşı bizi uyanık ama birbirimize karşı yumuşak eyle ya Rab. Ayrılığı değil, dirliği savunanlardan olmayı nasip eyle. İhtilaflarımızı rahmete, farklılıklarımızı zenginliğe dönüştür ya Rabbi. Bu ümmeti birbirine yük değil, birbirine yurt eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu Miraç gecesi hürmetine kalplerimizi tıpkı ensar ile muhacir kalplerini telif ettiğin gibi telif eyle ya Rabbi. Aramıza muhabbet indir ya Rabbi. Güven serp ya Rabbi. Sadakat ek ya Rabbi. Bizleri kardeşliğin şerefini taşıyan, birliğin emanetini koruyan bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi nefsimizi ıslah eyle, neslimizi ıslah eyle. Çocuklarımıza istikamet ihsan eyle. İmanda, amelde, ahlakta nesillerimize, kendi evlatlarımıza, çocuklarımıza istikamet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.
Ya Erhamer Rahimin, maddi ve manevi olarak nelere ihtiyacımız varsa onları sen iyi biliyorsun. Bizlere meccani olarak lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu sana bir yakarıştır. Kalplerimizi birleştir ya Rabbi. Saflarımızı sıklaştır ya Rabbi. Yolumuzu doğrult ya Rabbi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Annemizi, babamızı, abimizi, kardeşlerimizi affeyle ya Rabbi. Bizlere merhamet eyle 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 ya Rabbi. Amin.